Türkiye'de ve dünya genelinde zeytinyağı, mutfakların vazgeçilmez bir parçası olarak kabul edilirken, bu altın renkli sıvının sağlık üzerindeki faydalı etkileri de mutlaka bilinmeli. Uzmanlar, zeytinyağının kalp sağlığına katkıda bulunduğunu, kötü kolesterolü düşürüp, iyi kolesterolü artırarak kalp hastalıkları riskini azalttığını belirtiyor. Ayrıca, hücre hasarını önlediği ve yaşlanma sürecini yavaşlattığı vurgulanıyor. Kronik hastalıkların önlenmesine katkıda bulunurken, beyin sağlığı için de önemli. Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların önlenmesinde rol oynayabilir. Kanser riskini azaltma konusunda da zeytinyağı önemli bir rol oynuyor. Özellikle meme ve kolon kanseri riskini düşürebilir. Sindirim sistemine faydalı ve safra taşı oluşumunu da engelliyor. Uzmanlar, bu faydalardan en iyi şekilde yararlanmak için kaliteli, tercihen ekstra virgin zeytinyağı tüketilmesini öneriyor.